Kazakistan'ın başkenti Nur-Sultan'da Suriye konulu Astana görüşmelerinin on sekizincisi başladı. Görüşmelerde ana gündem Suriyeli mültecilerin ülkelerine dönüşü olacak. Ayrıntıları alacağız. Kameralarımız Kazakistan'da. Janar Salıbay karşımızda şimdi. Janar, neler aktaracaksın görüşme gündemine ve diğer detaylara ilişkin bize?
Evet Aslı Noyan, size dediğiniz gibi Kazakistan başkenti Nur-Sultan'da Suriye konulu Astana görüşmeleri başladı. on sekizinci kez düzenlenmekte olan görüşmelerde Suriyeli mültecilerin ülkelere dönüşü ana gündem maddesi olarak belirlendi. Ee, yerel saat sabah yerel saatle sabah saatlerinde ikili ve üçlü görüşmelerle başladı söz konusu toplantılar. Görüşmelerde Astana garantörleri olarak Türkiye, Rusya, İran heyetleri, Suriye rejimi ve askeri muhalefet temsilcileriyle bir araya geliyor. Türkiye heyeti bugün Rusya ve İran heyetleriyle bir araya gelerek toplantılarını yaptı. Görüşmelerde taraflar Suriyeli mültecilerin ülkelerine dönüşü koşulları başta olmak üzere Suriye'deki insani ve sosyoekonomik durumu da masaya yatırıyorlar. Aynı zamanda Cenevre'deki Anayasa Komitesi çalışmaları, güven artırıcı önlemler, rehinelerin serbest bırakılması ile birlikte kayıp kişilerin aranması konuları da söz konusu görüşmelerin gündeminde. Görüşmelerde Türkiye Dışişleri Bakanlığı Genel Suriye Genel Müdürü Büyükelçi Selçuk Ünal Başkanlığındaki heyet temsil ediyor. Rusya ise Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Suriye özel temsilcisi Alexander Lavrentiev teslim ediyor. Görüşmeler öncesi Lavrentiev basına açıklamalarda bulundu ve Kazakistan başkentinde on sekizinci kez bir araya gelmekte olduklarını, Suriye'deki duruma dikkat çekerek ortak krizi çözmek için ortak çabalarını birleştireceklerini açıkladı. Birleşmiş Milletler Suriye özel temsilcisi Geir Pedersen ise siyasi konulardan sorumlusu, sorumlu görevlisi Robert Rang temsil ediliyor. Daha önceki görüşmelerde gözlemci statüsünde yer alan Ürdün, Irak ve Lübnan'dan bu kez Ürdün heyeti yer alıyor. on yedinci Astana görüşmeleri geçen yıl Aralık ayında düzenlenmişti. Kazakistan başkenti Nur-Sultan iki bin on yedi yılından itibaren söz konusu görüşmelere ev sahipliği yapıyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.